Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Twitter'da organik takipçi arttırma, takipçi kasma işlemi nasıl yapılır sorularına bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Madde madde gidelim. Görsel içeren tweetler paylaşmaya özen gösterin. Mutlaka fotoğraf, video, gif içersin e, attığınız tweetler. Video paylaşımına özen verin. Hashtag kullanımına önem verin. Esprili olun. Viral olaylar zincirine katılın ve mutlaka gündemden olayları takip edin. Gündeme dair, ülke gündemine dair hashtagleri kullandığınızda rahatlıkla takipçinizi arttırmış olacaksınız. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.